Ama işte sesten telaf olmayabilir. Neyse başla bakalım.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün Boracay'daki birinci günümüz. Dün dışarı çıkıp biraz etrafa baktık, yemek falan yedik ama bugün ilk tam günümüz olacak.
Evet.
Bugün yaptığımız şeyleri sizinle paylaşmaya çalışacağız. Ve daha hiç okula gitmedik. Okula gidip insanlarla tanışmamız da lazım. Bizle gelin. Burası bildiğin şehir abi.
Evet.
Hiç ada, ada değil yani şu an.
Abi bizim okul zaten orası. Hocam esiyor.
Kendine tanıştık az önce. Dedi ki biraz sahili falan gezin.
Evet.
Yarın e, size okulu gösteririm, anlatırım, otururuz falan. Şu an biraz meşgul burası. Şimdi sahile bakıyoruz. Okul falan her şey çok tatlı duruyor burası.
Evet.
Kite'ları nasıl kaldırdıklarına bakıyoruz şimdi. Şu an muhtemelen high tide olduğu için suyun içinden kaldırıyorlar. Rüzgar da biraz düşük ama look at this pretty beach.
Evet, bayağı tatlı gözüküyor.
Evet.
Rüzgar bayağı düşük. Welcome to Zanzibar.
<laughs> Ferhat da kamerasını çıkarmış.
Sen aldın mı kameranı yanına?
Hayır.
Orada içerik üreteceğim.
Çok güzel gözüküyor sahne şu an. Şimdi sahilde yürüyoruz.
Evet.
Etrafı keşfedeceğiz biraz.
Yani gelişmiş Zanzibar diyebilirim yani.
Aynen.
Zanzibar'ın elli yıl sonraki hali.
<laughs> Yani umarım Zanzibar bu kadar kalabalıklaşmaz.
Abi Zanzibar da çok kalabalık ama burası daha temiz bir şekilde. Ya şu tabii ki de üzüyor. Burası normalde kum büyük ihtimal. Aç, çek.
Bizim buradan vlog çekiyoruz.
Evet. Diyorum. Ama onun için üreteceğim bir içerik var. Ee, evet.
Yemek.
Filipin'de <laughs> ne yiyorum videosu. Çünkü kendisi yemeği sever. Gaziantep'li olduğumuz için ben de severim. Ben artık çok sevmiyorum ama. Yani önceliğim yemek değil, başka şeyler. Onun için bu içeriği çekeceğim.
Boracay'da ne yiyoruz videosu.
Beni de bu arada Ferhat zorladı tekrar içerik üretmem için. Ve herkes, ah Fatih Bey, bizim Sirkeci'deki kameramcımız, <laughs> sevgili Fatih Bey, e, elinden gelen her şeyi yaptı ben video çekebileyim diye. E, ona buradan selamlarımı yolluyorum Boracay'dan Fatih Bey. Sirkeci'de Hayyan Pasajı'na giderseniz kamerayla ilgili her şeyinizi kendisi çözebilir. Birçok kişi bunu yapmam gerektiğini söyledi. Ben de tekrar deniyorum. Video çekeceğim, fotoğraf, bir şeyler. Zaten çok seviyorum video çekmeyi. Sadece bunları paylaşmak biraz zor oluyor. Onun için de gerekli zamanı ve emeği ayırıp bu sefer tekrar YouTube'u deniyoruz. Eğer bunu izliyorsanız yapıyorumdur.
Setup çok güzel oldu ya.
Evet.
Baksana abi şu. Hop, coconut al iç. Şöyle çevir, aşağıya çek. Yıka. Mesela şu an elimi mi görüyor?
Evet.
Yeah bitch. Hello.
Go for buy food only.
Ay bu kadar nasıl patlayabiliyor onu anlamadım. Bir patlamış şu an.
Bakın burada kimin kite'ının aynısı var? North Reach. Berat'ın. Burası North Okulu. Yani burası Barış'ın okulu.
He, o diyordu okulun sonunda.
Şimdi bir yere oturduk. Biraz coconut içelim diye ama galiba coconut yok burada. Bakacağız. Bir kite okulunun terası burası. Bayağı güzel gözüküyor. Burada insanlar sallanarak oturuyor manzaraya karşı. Bu arada her yerde oturduğunuz zaman direkt böyle bir bardak su getiriyorlar. Bu harika bir detay. Bunu sevdim. Yerimizi değiştirdik. Ben bir tane carrot ginger juice aldım. Ferhat da lokal bira denemek istedi. Manzaramız böyle. Böyle bir yere geldik. Lazy Dog diye.
Neden Hazal'a sor ben ne yiyorsa onu yiyorum.
<laughs> Ferhat seçimlerinden memnun değil bir süredir.
Evet. Patates güzel ama değil mi?
Ben chicken wrap söyledim. Ferhat da chicken bun söyledi.
Bir denesene.
Patates çok güzel. Yumuşak böyle.
Yumuşak ha.
I'm gonna show you Boracay. I'm gonna show you Boracay. No. I'm gonna show you what I've got. Neyse, biz şimdi market alışveriş yapmaya gidiyoruz çünkü yemekler çok pahalı. Çok pahalı değil bu arada. Bizim biz tatile gelmediğimiz için pahalı. Yoksa ucuz gayet. Ama biz daha da budget bir e, yaşam sürmek istiyoruz. Çünkü üç ay burada kalacağız. O yüzden yemeğimizi kendimiz yapacağız. Mutfağımız var. Bugün bize böyle şey aldılar. Sıfır kesme tahtası, tava falan. Ve stove'umuz var. Yani elektrikli ocakımız.
Ocakımız.
O yüzden
Elektrikli ocakta da bir şey pişmez normalde de.
nasıl yani?
Ama
Nasıl pişmez Ferhat?
ya işte zor pişer maalesef.
Zor mu pişer? Yarın sabah erkenden okula gideceğiz ve işe başlayacağız artık diye düşünmekteyim. Böyle bir yere geldik. Alakart menünün olduğu. Ben sweet sour meatballs aldım. Ferhat da chicken aldı ve pilav var. Bir de bedava chicken soup. Bunlar toplam iki yüz peso, yani yüz altmış lira. İlk market alışverişimizi yapmaya geldik. Çünkü yemekleri dediğim gibi evde yapmak istiyoruz. Burası kocaman bir market. Çok büyük gerçekten. Ve burada bir şeyler daha uygunmuş. Hiçbir şey bilmiyoruz ne alacağımız ama böyle ana şeyleri alıyoruz. İşte tuz, karabiber, peçete, noodles aldık falan. Ve burada böyle bir şey var, price check. Çünkü etiketler çok karışık. Bunu okutuyorum. yüz otuz beş peso. Çok iyi. Bu arada bilmediğiniz bir yerde alışveriş yapmak çok zor. Çünkü markaları bilmiyorsunuz. Hangisi iyi, hangisi kötü bilmiyorsunuz.
Coconut sugar.
Fiyatları çok anlamıyorsunuz. Ee, buradaki ye- malzemelerle ne yemek yapabilirsiniz daha onu bilmiyorsunuz. O yüzden zor ama öğreneceğiz. Alışverişimiz bu kadar peso tuttu. Ve normal çanta olmadığı için böyle kartona paketleniyor.
O sırada benim donum.
O yüzden elimde yok, bir şey demiyorum.
Yoksa Hazalımın yine yerini doldurduğu şeylere bak.
Olmaya. Bunları al. Çıkmayacak. Az önce devasa bir hamam böceği öldürdük. Bu da market fişimiz. Şimdi alışverişimizin kaç T L tuttuğuna bakacağız. Bayağı bir şey aldık. üç bin iki yüz elli peso, iki bin üç yüz otuz üç lira. En pahalı şey Fresh Eggs iki yüz elli altı peso. Zeytinyağı, yumurta, yulaf, granola, kesilmiş konservede mantar, ananas, Hershey's falan aldım. Ha, bu arada bu chocolate cookie cream.